Negan ve Maggie'nin Walking Dead dizisine geri dönüşleri diğer serilerle olası bağlantılarıyla birlikte merakla beklenen bir gelişme. Bu karakterlerin geri dönüşleri özellikle de fanların büyük bir beğeniyle takip ettiği Negan'ın hikayelerinin daha da derinleştirmesini gerektiriyor. İşte Negan ve Maggie'nin geri dönüş tarihleri hakkında bazı bilgilerimiz var ki bu da bize geri dönüş sezonunun ne zaman başlayacağına dair önemli fikirler veriyor. Ayrıca Rick ve Michonne'un serileri hakkında daha fazla bilgi, lansman tarihleri ve tabii ki oyuncu kadrosu ve onaylarla ilgili güncellemeler de merak konusu. Bu videoda ayrıca sadece Walking Dead üzerine değil aynı zamanda Negan ve Maggie'nin dönüşü üzerine de odaklanacağız. Bu iki karakter diğer serilere göre belki de daha az önemli gibi görünse de özellikle de Negan'ın etkileyici bir karakter olduğunu düşünüyorum. Gelecekte Rick'le tekrar bir araya gelmesini umuyorum. Sizlerle bütün bu detaylar hakkında güncelleme aldıkça paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Eğer ki sizler de bütün bunlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ve şimdi hazırsanız hep birlikte bu heyecan verici gelişmelere göz atalım. Öncelikle Rick ve Michonne serisi hakkındaki en son haberlerle başlamak istiyorum. Bu seride bizleri neler bekliyor? Hangi oyuncular kadroya katıldı? Hangi karakterler onaylandı? İşte tüm bu soruların cevapları. I M D B gibi platformlarda yer alan geniş oyuncu listelerine göre birçok karakterin ismi ve oyuncu kadrosu zaten doğrulanmış durumda. Örneğin Michonne ve Rick karakterlerinin geri dönüşü açıkça biliniyor. Ayrıca C R M'in lideri Tümgeneral Bill gibi önemli karakterler ve Rick'in en iyi arkadaşı olacak Thorne gibi isimler de diziye dahil edilecek. Andre Bahelier ve Bailey gibi isimler Michonne'un veda bölümünde tanıştığı karakterler olarak seride yer alıyorlar. Ayrıca dizinin fragmanlarında gözüken C R M'in Yarbayı Donald Okafor ve resmi görevli Matthew Jeffers gibi isimler de diziye dahil olacak karakterler arasında. İlk resmi fragmanda Rick'in kel bir adamla konuştuğu bir sahne gözümüze çarpmıştı. Bu adamın kel olduğu belirgin bir şekilde görülüyor ama görüntü biraz bulanıktı. Çoğumuz bu kişinin Tümgeneral Bill olabileceğini öne sürdük. Zira bu karakter de kel ve benzer bir fiziksel özelliklere sahipti. Ama bu sahne Rick'in Tümgeneral Bale'la olan bir konuşması değilmiş. Aslında Rick'in C R M'de asker olarak hizmet ettiği dönemlerden yıllar sonra gerçekleşen bir anı yansıtıyor ve bu sahnede Tümgeneral Bale aslında yer almıyormuş. Bu sahnede Rick'le konuşan karakterin Frank Quinones olduğu anlaşılmış. Dizi çekimlerinin son haftalarında bu sahneler su kenarında bir bankta çekilmiş ve aktör Frank Quinones bu sahnelerde Rick karakterini canlandıran Andrew Lincoln'le birlikte görüldü. Hatta Andrew Lincoln Instagram hesabından bu projede yer alacağını doğrulayan da bir paylaşım yaptı. Peki Frank Quinones karakteri C R M içerisinde nasıl bir role sahip olacak? Görünüşe göre bu karakter bir askerden ziyade belki de C R M ofisinde çalışan, Rick'in ilk yıllarında ona yardımcı olan bir subay ya da rehber olabilir. Yeni yayınlanan bir fragmandan başka bir sahneye geçersek bu sahnede Jadis'in Rick ve Michonne'u kovaladığı, onların da bir kamyonda olduğu anlar görülüyor. Bu sahneler Yellowstone Park'ta geçiyor ve Rick ile Michonne'un macerasının bir parçasını oluşturuyor. İkilinin artık ülkenin diğer tarafına çok uzaklara kaçtıkları anlaşılıyor. Fragmanda dikkat çeken bir diğer detay ise bazı zombilerin ağaçta asılı olduğu sahne. Bu zombiler derileri üzerinde sert bir kabuk oluşmuş, kireçlenmiş zombiler olarak tanımlanıyor. Michonne ve Rick bu zombilere karşı mücadele ederken Michonne'un bıçağıyla bu kabuğu delmekte zorlandığı görülüyor. Rick ise sağlam bir protezi kullanarak zombiye vuruyor ve Michonne'un onu öldürmesi için bir delik açıyor.
Bunun yanı sıra Negan ve Maggie hakkında da konuşalım. Uzun bir süre herhangi bir bilgi olmamasının ardından Walking Dead Dead City'nin ikinci sezonu ve bu ikilinin spin-off'u hakkında bazı detaylar doğrulandı. İlk sezondan daha ilginç olacağı ve mekan değişikliği olacağı söyleniyor. İlk sezon New York Manhattan'da geçerken ikinci sezonda prodüksiyonun Massachusetts'e, özellikle de Boston çevresine taşınacağı belirtildi. Bu da dizinin yeni mekanlarının ve hikayenin gelişiminin nasıl olacağı konusunda heyecan uyandırıyor. Walking Dead Dead City dizisinin ikinci sezon çekimlerinin bu bölgede gerçekleşeceği çeşitli kaynaklar tarafından paylaşılan bilgilerle doğrulanmış durumda. Massachusetts eyaletindeki çekim departmanı ve yapımcılar serinin ikinci sezonunun prodüksiyonuna ilişkin detayları paylaşarak çekimlerin bir Şubat itibariyle başlayacağını ve Mart'ın ikinci haftasına kadar süreceğini bildirdi. Bu kayıtların Temmuz iki bin yirmi dörde kadar devam etmesi bekleniyor. Prodüksiyonun Massachusetts'ta gerçekleşmesi ikinci sezonun New York'ta çekilmeyeceği anlamına mı geliyor diye soracak olursanız bu kesin olarak onaylanmamış olsa da hikayenin New Jersey bölgesine dönüş yapmayacağını ve karakterlerin sonunda Boston'a veya temsil etmek istedikleri başka bir şehre gidebileceklerine dair işaretler var. Walking Dead evreninde daha önce görmediğimiz şehirleri keşfetmek heyecan verici bir olasılık sunuyor. Yayın tarihi konusunda kayıtların resmi olarak Mart'tan Temmuz'a kadar sürmesi ve ilk sezonun çekilip yayınlanmasına kadar geçen süreyi göz önünde de bulundurursak ikinci sezonun Ekim iki bin yirmi dörtte yayınlanabileceğini tahmin edebiliriz. Ama sadece altı bölümden oluşacak olan bu sezon Ekim ve Kasım aylarında yayınlanabilir veya yapımcının takvimi Şubat iki bin yirmi beşe kadar da uzayabilir. Daryl'ın serisinin üçüncü sezonu kesin olarak iki bin yirmi beşte yayınlanacakken Negan ve Maggie serisinin ikinci sezonunun da aynı yıl içerisinde yayınlanma ihtimali var. Ayrıca Daryl dizisinin ikinci sezonunun iki bin yirmi dörtte premier yapması bekleniyor. Geçmiş kayıtların tamamlanmasıyla birlikte tabii ki olacak şey bu. Bu takvim Walking Dead evreninin gelecek planlamasını ve fanların bu yapımlardan hangisini daha çok merak ettiğini belirleyecek. Peki sizler bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi yapım sizi en çok heyecanlandırıyor ve Negan ve Maggie serisinin ikinci sezonunda neler olacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.